Gençler ne yapıyorsunuz lan? Bu videoya sizden tam tamına 500 like bekliyorum. 500 like gelirse yeni video yayında. Abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucumun linki açıklamada. Ona da gelirsiniz, bir şeyler yaparsınız. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Instagram'ımı da aşağıya açıklamaya bıraktım. Onu da takip edersiniz. Orada da fotoğraflarım falan var. Bakabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Gençler videoya geçmeden önce videoda kullandığım ile Keyser. Siz de açıklama kısmındaki linkten hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Abla merhaba abla.
Güneşi görmek ister misin hayatım?
Güneşimi görmek ister misin? Ne diyorsun? İsterim abla, gel abla, kaçma.
Gel gel buraya gel.
Abla güneşi görmek istiyorum abla.
Niye koşuyorsun?
Ay bekle canım.
Abla?
Ay bekleyin çocuklar.
Bekliyorum ablam. Abla bir şey soracağım ya.
Evet.
Arkadan vurunca önden sallanıyor mu?
Arkadan vur önden
Soruma...
Bekle birazdan.
sallanır hesabı.
Benim pezevengim gelecek.
Pezevenk.
Pezevengin mi gelecek?
Evet pezevengimler al beni.
Siktir git abla, ne diyorsun sen ya? Neyse abla görüşürüz, Allah'a emanet, biz gidiyoruz. Sana kolay gelsin. İyi. Pezevengin nerede abla senin?
Atla gel atla.
Abla sade gidiyorsun. Sen de ineceksin mi aşağı?
Çıkabilir misin önümden?
İn bakayım aşağı, in.
Bir önümden çıkabilecek misin?
Sen bir aşağı insene. Aşağı insene.
Ya bir önümden çık tamam.
Aşağı insene. Ablayı katletmiş ya. Balina oldu amına. İnsene kral aşağıya. Bak son uyarım.
İniyor mu inmiyor mu?
Sen istedin kral bunu yani, ben istemedim. Yani bunu sen istedin.
Ya bir önümden çıkar mısın?
Bunu sen istedin, ben istemedim. Kolay gelsin.
Ben de istedim yani, anlatabiliyor muyum?
Sen istedin kral. Biz istemedik yani. Biz isteseydik sana söylerdik zaten. Kral bizim silahlar nerede kaldı? Şehre indirmediniz mi daha silahları? Ha? Bu nasıl baron ya? Bu nasıl baron ya? Kardeşim bizim silahları bekliyorum hemen burada.
Şimdi kral torpidoya bak.
Evet kral. Torpidoya bakıyorum kral da bunların mermisi nerede kral?
Şunu al.
O zamana kadar hemen biz de şuradan bir combat silah aç. Sıkıntı yok.
Selamünaleyküm beyler.
Beyler selamünaleyküm. Beyler.
Yaklaşma, yaklaşma lan. Uzaklaş, uzaklaş.
Reis dur, silah vereceğim. Vurma bana. Vurma bana.
Uzaklaş.
Silah vereceğim sana.
Durun durun vurmayın vurmayın.
Vurma, al bu silahı. Bugün eve erken git kral.
Uzaklaş. Uzaklaş.
Bugün eve erken git, tamam mı abi?
Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş.
Abi ne diyorsun? A**ına kodumun çocuğu. Ne diyorsunuz lan siz? Ne diyorsunuz lan? Ne diyorsunuz oğlum? Adama silah veriyoruz lan. Silah verdik oğlum. Bas gidiyoruz ya.
Köklere bak lan buraya. Gidersin ki.
Adamlara silah veriyorum, adamların yaptığına bak ya. Bana silah bassana, benim silahımı aldılar ya.
Küçükler.
Kral selamünaleyküm.
Brother, brother ne ya?
Bu ne oğlum? Bu niye bu kadar çok? Kral selamünaleyküm. Kral bir gelsen sana bir şey vereceğim ya.
Kardeşim.
Arabadaki. Şş, bir gel bir gel. Kral seni çok beğendim. Şu torpidoya attığım silahları al. Benden ne diyorsun? Tamam al sana bir 10 tane de mermi vereyim. Hadi kolay gelsin sana, tamam. Hadi Allah'a emanet.
Sıkıntı yok.
Kanka biraz daha mermi bassana. Kral araban çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsun?
Gassalim.
Gassel misin?
Gassel.
Valla. Güzel meslek. Şunları bir doldurayım ya.
Ben koydum torpidoyu biraz.
Kral bir gelsene ya. Sana silah hediye etmek istiyorum ya.
Dostum. Ha, versene.
Vereyim mi? Al kral. Ayıp ediyorsun ya.
Ver.
Ya biz böyle insanlar değiliz normalde, biliyor musun? Bir dakika dur, veremedim.
Oha, o ses ne? O ses ne? Orospu çocuğu.
Teşekkür ederim dostum.
Bir dakika dur. Ah kolay gelsin dostum.
Ama
Seni amına korum, tamam mı? Öyle rahat dur. Öyle küfür ediyor falan. Hani arkadaşınsa söyle yani, tamam mı? Gel bir tane daha vereyim. Şş, gel gel. Gel bir tane daha vereyim, o yerdekine verirsin ama küfür etmesin, tamam mı? Gel gel. Şş, vurmayacağım lan, vallahi vurmayacağım. La vurmayacağız. Dur dur şunu al bak, vursam vururdum.
tamam.
Dur oğlum.
Gel al şunu, al şunu.
Dursana.
Lan al şunu, al şunu.
Sabır.
Bak durmuyor Allah'ım.
Arkadaşım vurma ya.
Şunu alsana ya. Bir tane şunu da al. Bak döveceğim şimdi. Al şunu, siktir git ya. Allah Allah.
Sen daha var mı?
Al tamam, al şunu da al, şunu da al.
Yarram var.
Gel şunu da al, al al.
Draco var mı reis?
Al şunu da al git ya.
Al istiyor musun sen?
Dediğim mi? Var mı?
4 tane bir.
Hiç verdi kanka bana.
Şaşırdı biraz ha.
Şaşırdı biraz sanki. Abi silah mı istiyorsun abi?
Bak bak. Buna verme.
Abi biz ne abi, sen dilenci misin?
Evet.
Tamam in aşağı gel vereyim. Gel in aşağı vereyim gel. Tamam gel in aşağı.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil canım, bir şey değil. İn aşağı vereyim. Allah pardon. ESM Bey.
Oo efendim.
Burada yaralı var. Bak bu arkadaş yaralı.
Bu gördün mü?
Satayım. O neydi
Onu kaldırın onu. Onu kaldırın onu. Onu kaldırın oradan.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Onu kaldırın oradan. O arkadaş yaralı.
Birader aman sen bayağı ananı satayım.
O arkadaş yaralı, onu kaldırın oradan.
Tamam ben kaldırmıyorum da bana da sıkma ya.
Nasıl kaldırmıyorsun ya?
Tamam ben çalıyorum aracı.
Kaldırayım mı kaldırmayayım mı bir şey de.
Nasıl ESP bu? Kaldırsana adamı ya.
Ha tamam öyle de ya. Şaka yaptım.
Allah Allah. Biz adama silah verecek daha ya.
Tamam tamam tamam.
Kaldır kaldır. Reis biz şimdi sana silah mı verecektik? Şöyle vereyim sana silah, dur. Al. Kral.
Arabayı aldım, helal et.
Şöyle vereyim. Bir tane daha al. Şunu da al kanka. Araba bizim oldu. Tamam hadi görüşürüz.
Bana da versene, bana da biraz versene.
Sana da mı vereyim? Al verdim kral.
Vallahi.
Hadi kolay gelsin. Hadi dik.
Quit dedim o. Onu yapamaz da neyse.
Quit dedi yalnız onu yapamaz da yani. Neyse sıkıntı yok.
Burada bir topluluk var ya.
Gir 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 mekaniğe gir, arabayı yaptırak. Silah bas torpidoya koy.
Ha, sana kümeler.
Kral mekanik sizin mi ya?
Ha burada kanka, kusura bakmayın
Mekanik.
Ben ne yapacağım?
kanka. Kusura bakmayın, sizin mekanikle sıktık ama.
Barut temizlemem lazım ki bas bas.
Kanka bizim mekanik değil ya. Bizim arabayı yapabileceğiniz mi ya?
Ne diyorsun kanka ne?
Yaptırırız ya.
Kral sana silah versem benim arabamı yapar mısın ya? Şöyle silah vereyim, benim arabayı yap ya.
La raconsal la böyle.
Ha?
Aa!
Racon ne yapıyorsun Racon?
Oğlum vintage pistol.
İyi sen ne yapıyorsun kral? Şunu vereyim mi kral sana ya?
Vintage pistol niye verdin?
Şunu da vereyim kral. Benim arabayı yapın ya.
Bana da bana da bana da bana da.
Başka bir şey daha ver.
Yok yok.
Başka bir şey daha mı vereyim? Şunu vereyim kral.
Ne bu?
Şöyle şunları vereyim. İstiyorsunuz mu? Şöyle şunları vereyim kral. İstiyorsunuz mu?
Aman aman.
Gel buraya gel gel. Şunu vereyim kral. Şunları vereyim. İstiyorsunuz mu kral? İstiyorsunuz mu daha silah? Atla gidiyoruz atla. Cabbar gel Cabbar.
O da öldü, sıkıntı yok, o da öldü gel.
Cabbar gidiyoruz Cabbar atla.
Atla sür sür.
Arabanın anahtarını ver Cabbar.
Ya anahtar yok, boş ver çal.
Sıkıntı olmasın Cabbar. Cabbar torpidoyu silahla doldur Cabbar.
Hayda. Doldurak.
Cabbar. Cabbar halledecekmiş. Hadi hadi biraz daha doldur da. Fulle torpidoya. Sıkıntı çıkma sen.
Bak torpidoya.
Kral dur. Kral dur. Kral dur. Oğlum bir sürü at. Bir tane değil. Adam kuyut attı lan korkudan. Gördün mü?
Bak torpidoyu gördüm gördüm.
Bakayım torpido. Ha şöyle biraz daha doldur ya. Oğlum adamlara verdik o kadar silah ya. Doldur doldur doldur.
Al dolduruyorum da.
Doldur doldur. Fulle fulle ya. Fulle ya. Oğlum geçen videoda basmıştım burayı lan. Burası ne kadar güzel bir yer. Bakayım. Dur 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 dur.
Eğer sıkıntı var mı?
Dur dur dur. Ben onları zengin yapacağım şimdi dur. Beyler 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 durun. Size iki tane soru soracağım ve zengin yapacağım size.
Hele.
Şu silah zengin yapacağım size. Bak iki tane soru soracağım sadece.
Sor.
İstanbul'un fethi.
1400
1438 mi öyle bir şeydi lan. Daire karşıma çıktı.
1453 evet.
1453 tamam doğru bildin.
Tamam.
Atatürk'ün doğum yılı.
1881. 1881 evet.
Adamsın. Al kral. Bekle.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ben seni zengin yapacağım. Artık bu sunucu senin. Al bunları.
Eyvallah.
Yanlış olsaydı sıkıntı çıkacaktı da.
Bizde yanlış olmaz kral.
Yo yo biz Türkçüyüz dayı.
Biz adamı zengin yaptık mı deriz mi yaparız kanka. Şöyle vereyim. Sıkıntı yok tamam mı?
Eyvallah eyvallah eyvallah. İyi günler.
Kral gel sana da vereyim ya. Sen iyi bir insana benziyorsun. Al silah vereyim.
Ya.
Kral sana soru sormuyorum. Arkadaşlar bildi zaten. İkramiye olsun arkadaşlardan. Hadi biz gidiyoruz.
Dostum.
Al dostum.
Al da ver bari ya.
Al al dostum.
Bir tane de bana ver ya.
Al al işte. Adamsın dostum. Al buyur buyur ya.
Ya,
Buyur ya. Canın sağ olsun ya.
Mermisi var mı? Mermi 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 var.
Mermi de vereyim ya.
bagaja koyamam ya.
Gel al ya.
Bozkurt Sami, Bozkurt Sami yapayım mı?
Bozkurt Sami mi?
Hocam mermi de mi veriyorsun?
Al kral, bir sürü silah varmış bende de oğlum. Memik biraz daha bassana lan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hocam mermi var mı ya mermi?
Hadi ben kaçtım, hadi hadi. Sonra izlersin kendi YouTube'dan.
Evet.
Eyvallah eyvallah hocam.
Arabaya binme, ölürsün. Öldün.
Arabaya binme, arabaya binme, 1,
Öldün bu arada.
YouTuber.
2, 3. Ha, torpido yok, koyuyorum kral.
Bas bas, silah bas, silah bas.
Dolduruyor.
Silah bas abisi, silah bas.
Torpido yok, torpido yok. Bak lan torpido amına koydum.
Doldursana oğlum. Doldursana lan. Doldursana oğlum. Torpido boş. Torpido. Doldursana torpidoyu. Torpidoyu doldursana kral. Dolduruyor mu torpidoyu? Tokatlayayım seni. Neyse envanterim doldu. Bekle.
Envanter oldu, sıkıntı yok.
Telefon yok kanka. Gun shop aktiftir yazamayacağız. Telefon almamız lazım. Al gel, git al gel.
Bekle kral, alıyorum.
Kral bana telefon ver.
Gel hayırdır lan sen?
Bana telefon ver, sana silah vereyim.
Hayırdır lan?
Bana telefon ver, sana silah vereyim.
Oğlum sen kime silah veriyorsun?
Bana telefon ver, sana silah vereyim. Bir sürü veririm.
Oo harbi silah veriyor lan.
Bir sürü veririm.
Başka bir şeyler de var lan. Ver ver, bir sürü ver.
Bir sürü veririm. AK veririm. Keleş veririm.
AK ver, AK ver.
Bana ne yapıyor oğlum bu?
Aa bu bize sıkıyor. Hop öldü. Tamam, sıkıntı yok.
Tamam dur dur dur, ben sendenim, ben sendenim.
O bizden, bu bizden.
Telefon alayım sana gel.
Oğlum o elindeki ne lan?
Gel sana şey vereceğim. Telefon alayım dur.
O elindeki ne lan?
O linkini versen kral.
Bana telefon alsana ya. Eyvallah telefon için. Hadi gidelim beyler.
Kral vinçte
Hadi gidiyoruz, hadi hadi, atla atla atla.
Benimki var istiyorsan.
Benimki var diyor. <laughs>
Benimki var, benimki. O da silah gibidir yani, sıkıntı yok.
Biraz silah bas, silah bas, silah bas.
Uzatılmış.
Ah bize çarptı.
Bak.
Aa.
Ah.
Aa.
Bize çarptı silah var.
Niye çarptın?
Bize çarptı silah var. Bize çarptı silah var.
Kral bize çarp.
Ne yaptın?
Beyler silah isteyen var mı?
Bize niye çarptın kral?
Gel gel.
Al silah vereyim kral.
Silah ver, silah ver.
Ama bize çarpma ama, tamam mı?
Eyvallah. Birazcık daha ver.
Abi, abi alın gidin abi.
Dayı bacadan.
Değil abi.
Dayı
Kim abi, zigot muyum ben amına koyayım ya?
Bir iki tane daha versene ya. Ver ver bana da ver.
Gel silah karşıma gel silah.
Al ya, al ya.
Karşıma gel.
Bana da ver.
Gel.
Bana da ver.
Ya bırak beni. Ne kodumun.
keleş ver abi.
Hadi gidiyoruz Memik.
Birazcık daha ver.
Atla
Birazcık daha ver.
Bana vermedin, bana vermedin.
gidiyoruz, atla. Atla gidiyoruz, atla
Ver birazcık
Ben gittim herhalde.
atla atla.
daha.
Araçın, araçın,
Aa,
Aa helal mi?
araçın,
Tamam
araçta inmen lazım.
araçın,
biniyorum biniyorum.
Araçtan çabuk atla, çabuk atla.
araçın, araçın. Ha tamam, sıkıntı.
Sıkıntı yok kral. Atlamasaydı ölecekti çünkü. Motel adam dolu lan. Dur bakayım orada ne oluyor. Dur torpidoyu tekrar alıyorum, bekle.
Beyler Noel Baba benim. Silah isteyen var mı? Silah isteyen kim var?
Beyler Noel Baba geldi beyler.
Ben.
Sıra ol,
Ben.
Abi.
önüme sıra ol, önüme sıra ol, önüme sıra ol, önüme sıra ol,
Beyler Noel Baba geldi beyler.
Abi.
önüme sıra ol.
Beyler Noel Baba geldi beyler. Beyler beyler Noel
Sizin
Önüme sıra ol.
Baba geldi. Noel Baba geldi beyler.
Önüme sıra gelin beyler.
silah
Abi bana da bana da abi
Alın
verdiniz bana.
bana da
Al abi,
kral, alın kral.
bana da abi abi bana
al abi, al abi, al
Abi
da bana da
abi, al abi, al abi.
Glock var mı?
bana da lan
Glock var mı?
Alın
Glock var mı?
mavili orospu çocuğu
kral, alın kral.
Glock yok, Glock yok, Glock yok.
çekil lan. Abi bana da bana da abi bana da
Al abi, al abi, al abi, al abi.
Herkes karşıma.
Glock
abi bana da
Gel.
versene, Glock versene, Glock versene, Glock
abi bana da bana da abi bana verme.
Alın beyler, alın beyler, alın beyler.
versene.
Gel, gel,
Eyvallah abi bir tane
Beyler herkese
gel, gel.
daha versene.
Glock ver, Glock
yetecek kadar var.
Abi
ver.
Herkese yetecek kadar var.
bana da abi of abi oy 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 oy
Alın beyler, alın silahlar gel. Sen istiyor musun kral?
Mermi ver, mermi, mermi,
oy oy abi çok
Kolay gelsin, kolay gelsin beyler.
mermi.
Kolay gelsin.
abi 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 sikit aşağına kurban.
Abi mermi, mermi. Abi gel.
Mavileş.
Abi, abi.
Ne? Ne dedi bana o?
Abi gel sana bir şey yapacağım.
Ne dedi o bana?
Abi bir tane
Ne diyorsun lan sen bana? Aman okudum.
abi bir tane daha versene ya.
Beyler bitti mi?
Abi bir tane daha verir misin?
Ne diyor bana ya?
Of.
Memik admin geldi.
Abi.
Gel, yaşasın ya, yaşasın.
Memik admin geldi kaç.
Arabaya ne yaptı o?
Admin geldi kaç. Admin geldi kaç.
Silah atma kaç.
Admin geldi kaç kaç.
Abi.
Admin geldi.
Ne oluyor lan?
Admin geldi.
Dur dur dur.
Admin geldi.
Kaç, kaç, sür, sür.
Doldur torpidoyu, fırla kral. Şöyle alayım onları ben bir daha.
Sal.
Kanka sen kamu mu yapıyorsun? Kanka.
Bu emekçi ya, ona silah verek, bu emekçi.
Kanka bugün emekçiyi dövmüyoruz kral.
Kral silah istiyorum, gel.
Bugün emekçiyi donatıyoruz.
Bugün emekçi mutlu ediyoruz.
Bugün emekçiyi mutlu edeceğiz kral. Emekçiler bizim dostumuzdur.
Al kral, ikili ikili al al. Gel oğlum nereye, dur gel ikili ikili verek verek.
Emekçiler bizim dostumuzdur kral, tamam mı? Bu saatten sonra emekçiler bizim dostumuz.
Al kral, al al hediyemiz.
Yerleri temiz süpür, tamam mı?
Noel Baba geldi.
Yerleri temiz süpür.
Tamam.
Hadi biz kaçıyoruz, tamam.
Admin geldi. Admin geldi.
Admin geldi. Kaç, admin geldi. Ahmet geldi.
Hoş geldin Ahmet Bey. Hoş geldin Ahmet Bey.
Ahmet Bey hoş geldiniz Ahmet Bey.
Ahmet Bey banlıyor şu anda.
Hop. Ahmet Bey şu an banlamaya çalışıyor.
Uçuyorum sanırım şu anda. Bakıyorum uçmadım abi.
Uçtun mu?
Ne iş?
Uçmadın. Niye uçmadın?
Uçmadım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ahmet Bey ayıp duyuyor.
Sıkıntı yok. Evet Ahmet Bey 31'de.
Tamam, sorun yok, sorun yok.
Kral selamünaleyküm. Ban yedim. Niye böyle bir şey yaptım ya?